Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Değerli kardeşlerim, Asr-ı Saadet'ten 365 gün adlı kitaptan devam ediyoruz. 33. günde kaldık. Allah'ın emrine teslim olmak. Ayet-i kerime ve meali. Bismillahirrahmanirrahim. Ve nâdeynâhu en ya İbrahim kad saddakte rü'ya inna kezâlike neczil muhsinin. İnne hâzâ lehuvel belâul mubîn. Ve biz ona şöyle seslendik. Ey İbrahim! Gördüğün rüyanın hükmünü yerine getirdin. Biz iyilik yapanları böyle mükafatlandırırız. Şüphesiz bu apaçık bir imtihandır. Saffat suresi 104-106. ayetler. Hadis-i şerif ve manası. An İbni Mes'udin enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâne izâ teşehhede kâl men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad raşede ve men ya'sihimâ fe innehu lâ yedurru illâ nefsehu ve lâ yedurrullâhe şey'â. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hutbe okuduğunda şöyle derdi. Kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse doğru yolu bulmuşlar. Kim onlara isyan ederse ancak kendisine zarar verir, Allah'a hiçbir şekilde zarar veremez. Ebu Davud hadisi. Asr-ı Saadet'ten Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'in inzali devam ederken Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendisinden önceki peygamberlerin ve kavimlerinin ibretli kıssalarını sık sık vahyetmiş ve bu kıssalardan dersler çıkartılmasını istemiştir. Kur'an-ı Kerim'de bizlere sunulan kıssalardan birisi de Hazreti İbrahim Aleyhisselam ile oğlu Hazreti İsmail'in sınandığı hadisedir. Allah Hazreti İbrahim'e bir erkek çocuğu lütfetmişti. Zaman su gibi akmış, İsmail Aleyhisselam koşup oynayacak açığa gelmişti. Babası İbrahim Aleyhisselam'ın ziyaretleri onu çok mutlu ediyordu. Ancak bu son gelişinde babasını oldukça düşünceli görmüştü. Nihayet babası onu karşısına aldı ve kendisi doğmadan önce yaptığı adaktan bahsetti. Yavrum, bir süredir rüyamda adağını yerine getir diye sesleniliyor. Sonra da seni kurban ettiğimi görüyorum. Bu işe sen ne dersin? O da babacığım emrolunduğun şeyi yap. İnşallah beni sabredenlerden bulacaksın dedi. İbrahim Aleyhisselam beklediği, belki de umduğu cevap buydu. Bu öylesine teslimiyet dolu ve olgun bir cevap idi ki ancak geleceğin peygamberi olan bir çocuğun ağzına yakışırdı. Evet, İbrahim Aleyhisselam bir peygamberdi ama aynı zamanda yüreği evlat sevgisiyle çarpan merhamet timsali bir babaydı. Baba çocuğunun elinden tutup görevini ifa edeceği yere doğru ilerledi. Olay uzaktan izleyen şeytana gün doğmuştu. Bir babayı, bir çocuğu veya bir anneyi Allah'ın emrine uymaktan vazgeçirmek için bundan daha büyük bir fırsat olabilir miydi? Fakat Hazreti İbrahim Aleyhisselam peygamber ferasetiyle bu durumu fark etmişti. Şeytanı yedi taş attı. Şeytan vazgeçmedi. Onu caydırmak için konuşuyor.
Önünü kesiyordu. Biraz sonra yine karşılarına çıktı fakat Hazreti İbrahim Aleyhisselam ona meydan vermedi. 7 taş daha attı. Sonra peşlerini bırakmaya niyeti olmayan şeytana 7 taş daha. İşte bugün dahi hacıların şeytan taşlaması, cemreler de bu tablonun yeniden canlandırılmasıdır. Ama şeytan şeytanlığa devam etmekteydi. Önce anneye, ardından çocuğun yanına sokuldu. Ama her ikisinin de cevabı aynıydı. Eğer bu Rabbimizin emri ise itaat etmekten daha güzel ne olabilir? İbrahim Aleyhisselam bıçağını çıkardı. İkisinde de hüzün vardı ama zerre kadar tereddüt yoktu. Dillerde dua, gözler kapandı. Tam bu sırada hemen yanlarında Allah-u Teala'nın elçisi belirdi. Yanında büyük ve gösterişli bir koç. Sonra ufku dolduran bir ses işitildi. Ey İbrahim! Gördüğün rüyanın hükmünü yerine getirdin. Biz iyilik yapanları böyle mükafatlandırırız. Şüphesiz bu apaçık bir imtihandır. Saffat 104-106. Hissemize düşenler, Allahu Teala dünya hayatında kullarını bazen iyilik, bolluk, bereket ve rahatlıkla, bazen ise zorluk, meşakkat, kıtlık ve sıkıntılarla imtihan etmektedir. Dünyanın bir imtihan yurdu olduğunun bilincinde olan kul Allah'tan gelene teslim olur ve ona isyan etmez. Hazreti İbrahim Aleyhisselam ve oğlu Hazreti İsmail'in Allah'a teslimiyeti bizim için en güzel örneklerdendir. Allah'ın hükmüne rıza göstermek ve emredeni yapmak için sabır göstermek kulluk imtihanın bir gereğidir. Allah Celle kendisine itaat eden ve emirlerine teslim olan kullarını daima selamete çıkartmıştır.